Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Trackmania çekiyorum gene. Ve, ve arkadaşlar ilk önceki bölümü, yani birinci bölümünü çok izlemişsiniz, çok sevmişsiniz. O zaman ben ikinci bölümünü yapıyorum ve siz de like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman oyuna geçelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi arayalım, oynayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ne olacak? Ne olacak? Başlıyor. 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 Başlıyor arkadaşlar, başladı. Başladı. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Üf. Ay. Of. Çok iyi geçtim arkadaşlar orayı be. Şöyle gidelim, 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 gidelim. Bas, bas, bas gaza, bas gaza. Bas, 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 bas gaza. Arkadaşlar şu ateşliler gelince ben kontrol edemiyorum. Şu an ben kontrol, kontrol edemiyorum arkadaşlar. Heh, şimdi kontrol ettim. Bak yine kontrol edemiyorum. Lan ne oldu? Ha tamam, şimdi kontrol edebiliyorum. Hayır. Hadi bakalım şuradan gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Uy. <laughs> La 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 la. on ikinciyim arkadaşlar şu an. Ben onuncu ol olmak istiyorum. Neden on ikinciyim ya? Uy, bu neymiş lo? Allah. Heh. Hadi ay! Düştüm arkadaşlar. Hayır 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 hayır, no. Oh, tamam. Arkadaşlar finish'e gidiyoruz ve finish line. Finish'e gidiyoruz, finish'e gidiyoruz. Bulu bulu bulu. Arkadaşlar yine kontrol edemiyorum. Kontrol edemiyorum. Oho, çok güzel atlamadım mı arkadaşlar oradan ya? Uy! Nasıl atlarım oradan? Hayır hayır. Çok sinirleniyorum. Şöyle, şuradan hayır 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 hayır. Bu sefer sağdan gideceğim arkadaşlar. Ay, bu sefer buradan gideceğim. Hmm. Tamam, güzel. Tamam tamam, sıkıntı yok, tamam. Güzel araba, tamam. Çok iyi. Çok iyi gidiyorsun araba. Ya bu gelince ben neden kontrol edemiyorum? Bak işte. Kendisi gidiyor arkadaşlar, ben kontrol edemiyorum. Ha şimdi kontrol ettim. Şöyle hadi. Hadi. Hiçbir şey göremiyorum. Ha. Tamam. Şuradan geçelim arkadaşlar ve boom. Allah ne oluyor?
O neydi arkadaşlar ya? Kafam döndü şu an. Aa! Oha, o nasıl bir şeydi? Hayır hayır hayır. Tamam. Güzel güzel. Çok güzel. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Ne oluyor? Tamam güzel. Ve arkadaşlar çılgınca hareket yapıyorum. Yapamadım. Aa, gidemedim. Ve bum. Güzel. yirmi yedinci sıra ne ya? yirmi yedinci sıra ya. Rezillik. Hadi oğlum bir daha başladık arkadaşlar. Bir daha başladık. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. İyi. Hayır hayır hayır. Tamam. Burada çarpmasaydım iyi olurdu da. Neyse. Burada kafam karışıyor arkadaşlar. Allahu Ekber. Oy. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oldu az önce ya? Dön. Geçiyorum size, ben yetişeceğim. Of. Of, ne oluyor? Ya arkadaşlar tekrardan başladım ya. Şimdi şuradan gidelim gidelim gidelim. Bakalım yetişir mi arkadaşlar bak. Vay. Şimdi arkadaşlar çılgınca hareket yapıyorum. Arkadaşlar oha! Oha, böyle bitirdim. <laughs> Düştüm ama. Böyle bitirdim ama düştüm. Hop bir daha. Oy! Oha. Dur, bu sefer öyle hareket yapmayacağım arkadaşlar. Hadi. Hadi hadi bitireyim bitireyim. Puh. Puh. Şunlar arkadaşlar çılgınca hareketler bunlar. Boom. Hadi olmadı be. Hadi be. Ve boom. Oho, çok güzel gittim. Arkadaşlar bitiyor, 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 bitiyor. Ve maçı Arthur yirmi bir yirmi bir yirmi bir iki kazandı. Ya ben neden otuz üçüncü olmak zorundayım ya? Arkadaşlar bir tane daha maç atayım sonra kapatacağım arkadaşlar. Çok sürmesin video. Hadi bakalım. Başlıyor, başlıyor. Başlıyor. Başlıyor arkadaşlar. Şu an başlıyor. Ve puf okuyamadım. Barsta oyundan ayrıldı. Neden ayrılıyorsun la?
Hadi bakalım, birinci gidiyorum şu an arkadaşlar. Birinci gitmek çok güzeldir. Ay. Oy. Oy, birinci giderek. Üf. Ama ben şu an ikinciyim. Hmm, çok güzel kaydırdım. Hmm, mis gibi limonata. Hadi be. Ya herkes beni geçmiş. İlla şuradan geri gideceğim, düzenleyeceğim ya. İlla bunu istiyorsunuz. Birinci gözüküyor ama arkadaşlar şu an beşinci de olabilirim. Ya bak geçti. Sana çarpacağım oğlum. Hayır. Of. Gel buraya gel. Sana çarpacağım. Gel buraya. Ha, çarptı. Ben de onu geçtim. Üçüncüyüm arkadaşlar şu an. Dördüncüyüm. Beşinci olacağım kesin. Oy, ne oluyor? Nasıl döndüm öyle ya? Sekizinci mi? Yuh. Onuncunun üzerine çıkmak istemiyorum niyeyse arkadaşlar. Allah. Ya ters döndü. Kafam karıştı. Hayır. Tamam, güzel. Ve finish to. Çok güzel. On üçüncü mü oldum? On dördüncü mü oldum? On beşinci olmak istemiyorum. Kendi kendine ya. Konuşamadım. Bir de arkadaşlar az önce az önce ben Fall Guys videosu çek çektim. Onu da YouTube'dan izlemeyi unutmayın. Videonun sonunda onu da koyacağım. Allah. Boom. Tamam, güzel. Gel buraya, sana çarpacağım oğlum. Ya ben neden gittim? Ay. Bir saat düzenledim. Normalce gidiyorum ben şu an. Ha, ne oluyor? Araba düzel. Ah tamam tamam tamam. Ee, hayır hayır, ne oluyor? Arkadaşlar, arkadaşlar bakın çok saçma bir şekilde alacağım checkpoint'i. Bakın bakın. Şimdi nasıl alacağım? Çok saçma bir şekilde. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Tersten aldım. Şimdi gidiyorum. Ama hızım yetmeyebilir. Yetti, tamam. Şimdi arkadaşlar buradan nasıl zıplayacağım iyi izleyin. Ben oraya gitmeyeceğim. Gittim. <laughs> Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar Allah.
Bye. Ne oluyor? Şuradan kestirme, kestirme, kestirme. Şöyle bir de ya beni nasıl geçiyorsun? on beşinci mi? What? Ay. Geliyorum, geliyorum, seni geçeceğim oğlum. Hayır, hayır, no, no, no. Oho. Oho dedim, ne oldu ya? Ay. Yeter ama artık ha. Hızım yetmedi. Arkadaşlar gidiyorum, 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 gidiyorum. Uy, beyin döngüsü. Allah. Çarptım ya. Arkadaşlar şeyim yetmeyebilir. Yetmeyebilir. Hmm, tamam. Yetti. Oha, ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar biz az önce yukarıda mı geziyorduk? Ne oluyor? <laughs> Ya arkadaşlar böyle neden oluyor? Birazcık yavaşlayacağım. Şöyle dönme yeri çok sıkıntılı. Hayır, hayır ya. <laughs> Arkadaşlar arabam uçuyor. Arabam uç. Bu ne la? Arkadaşlar az önce arabam strese gidiyordu. Şu, şu dönme şeyi sıkıntı. Hayır, hayır. Neden böyle oluyor? Neyse bu sefer hızlı gideceğim. Bakalım olacak mı? Ay. Ya ben finish'e gelemedim. Finish'e gelemedim. Finish'e gelemedim ben. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. O zaman bay bay.